Murakabe nedir? Bir tasavvuf terimidir. Kulun sürekli biçimde Allah Teala'nın gözetimi altında bulunduğunun şuur ve idrakinde olması anlamındadır. Sözlükte denetlemek, gözlemek, göz altında tutmak ve kontrol etmek gibi manalara gelir. Tasavvufta manevi bir hali ifade etmek için kullanılır. Çeşitli şekillerde tanımlanmıştır. Aynı kökten gelen rakip kelimesi Allah'ın isimlerindendir. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın kullarını ve her şeyi gözetim ve denetimi altında tuttuğu belirtilir. Mutasavvıflar murakabeyi açıklarken yukarıda zikredilen ayetlere ve Peygamberimizin ihsanı Allah'a onu görüyormuşsun gibi ibadet etmendir şeklinde tarif etmesine atıfta bulunurlar. Kul, zahir ve batınının, iç ve dış aleminin sürekli biçimde Allah'ın gözetimi altında olduğunu ve kendisinin onun huzurunda bulunduğunu kesin şekilde bildiği zaman murakabe halini gerçekleştirmiş sayılır. Muhasibiye göre asıl olan kalple ilgili batıni murakabedir. Eğer bir kimse murakabe ve ihlasla batınını düzgün bir hale getirirse, Allah da onun zahirini mücahede ve sünnete tabi olma haliyle süsler. Cüneyd-i Bağdadi, murakabenin hakikatine eren kişinin her an Rabbini düşünmesi gerektiğini söyler. Hücviri, meşayihten yani ileri gelenlerden, ulu kişilerden ve din alimlerinden her birinin müritlerini terbiye konusunda kendine has bir yol tuttuğunu, Cüneyd-i Bağdadi'nin usulünün murakabe olduğunu belirtir. Sülemi, Hakim et-Tirmizi'nin çevresindekilere nazarı üzerlerinde bulunan Allah'ı daima murakabe etmelerini söylediğini belirtir. Serrac'a göre murakabe ehli üç hal üzere bulunur. 1. İç dünyalarını murakabe. 2. Masivadan fani olup hakkı hak için murakabe. 3. Allah'ın korumasına sığınıp onu murakabe. Gazali'ye göre marifet ve yakin murakabe halini meydana getirir. Yakin ve marifet sahipleri kurbiyet yani Allah'a yaklaşma makamına ulaşır. Bunlar da sıddıklar ve takva ehli olmak üzere iki kısım olup her birinin murakabedeki derecesi farklıdır.
Buradaki sıddık son derece doğru sözlü, asla yalan söylemeyen anlamındadır. Salik hem Rabbini hem kalbini murakabe etmekle yükümlüdür. Allah'ın kendisini sürekli murakabe ettiğini hatırında tutmalıdır. Nefsin ve şeytanın düşmanı olduğunu, kendisini günaha sokmak için fırsat kolladıklarını unutmamalı ve tedbirli davranmalıdır. Murakabe, salikin içine dönmesi, dikkatini nefsi ve kalbi üzerinde yoğunlaştırması, gönlünden ve zihninden geçen her şeyi kontrol etmesi, kendisini hakka vererek derin düşüncelere dalması ve ondan başka her şeyi unutmasıyla gerçekleşir. Cüneyd, bu durumdaki salikin halini deliğinden çıkması muhtemel fareyi bekleyen kedinin haline benzetmiş ve kendisinin murakabenin ne olduğunu kediden öğrendiğini söylemiştir. Bu ifadeyle salikin Hak Teâlâ'dan gelmesi muhtemel feyzi tam bir murakabe ile beklemesi gerektiğine işaret etmiştir. Muhyiddin İbnül Arabi, Rakib kelimesinin Allah'ın bir ismi olduğunu, ancak insanların bu ismin hassalarından yani özelliklerinden istidatları nispetinde pay aldıklarını söyler. İstidat, varlığından haberdar olunmayan ya da ortaya çıkarılmamış kabiliyet, yetenek demektir. Mesela köyde çobanlık yapan bir kızın aslında mükemmel bir piyano çalma yeteneği olabilir ama kimse bunun farkına varmadığı ve ilgilenmediği için bu kabiliyet ortaya çıkamamış ve bir istidat olarak kalmıştır. Allah bütün alemleri Rakib ismiyle denetler ve eşya bu sayede varlığını korur ve sürdürür. Allah insanları bu ismiyle doğrudan denetlediği gibi Rakib ve Atid adlı melekler vasıtasıyla da denetler. Allah'ın gördüğünü bilmiyor mu mealindeki ayette haya murakabesine işaret edildiğini söyleyen İbnül Arabi, insanın iç aleminde tecelli eden Allah'ın ayetlerini temaşa etmesine kalbin murakabesi adını verir. Murakabeye Nakşibendiye tarikatında ayrı bir önem verilir. Bahaeddin Nakşibend murakabeyi devamlı olarak yaratıcıya nazar halinde bulunan salikin yaratılanı görmeyi unutması şeklinde tanımlar. Ubeydullah Ahrar'a göre murakabe bekleyişten ibarettir ve sülûkun nihayeti bu beklemenin sonucudur.
Allah'ın emir ve yasaklarını gözetmek avamın, muhabbet cezbesiyle sürekli biçimde Hakk'ın vahdet sırrını her şeyde görmek havasın murakabesidir. Her şeyde Hakk'ı müşahede ettiklerini söyleyen sufilerin kastettikleri bu anlamdaki murakabedir. Nakşibendiye'de Hakk'a sohbet, rabıta, zikir ve murakabe ile erildiğine, murakabenin zikirden üstün olduğuna inanılır. Bir sonraki konuda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.